Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. 5, 4, 3, 2, 1. Onların içinden geçeceğim şimdi. Umarım kılıç çıkar. Tarla çıktı. Bu da ne oluyor lan, patlama sesleri geliyor bir yerden. Onların da ağzına sıçacağım. Bir şeyleri patlatıyorlar. Zombi geldi, zombi geldi. Onun zırhını ama alabilirim ama tabii kılıcı bulursam. Ama bir şeyler patlayıp duruyor. Ok buldum. Dur, onu okla öldüreceğim. Sokacağım ona. Gel buraya. Ağzına sıçtığımın zombisi. O zırhları bana vereceksin. Tamam, aldım zırhları. Okları da alayım. Bir tane ok o tarafa gitti. Şunları hızlıca giyelim. Tamam. Ha, şurada da varmış bir tane. Kova çıktı. Mükemmel. Yerden lav falan bulursam onların üstüne atabilirim. Lan gene zırh çıktı. Dur, şimdi hangisi yarayacak? Şu göğsü alabilirim. Gerisi gereksiz, evet. Bunları at gitsin. Evet, onları attım. Atamam. Ha, tamam şimdi. Tamam, şimdi attım. Şimdi gidebilirim. Bunu kırıp direkt gideceğim şimdi. Şuradan şey yapacağım. Tamam, artık yola çıkabiliriz. Bunlar daha önceden çıkmış ama burada sansblokları duruyor. Keriz onları açmamış. Ben şimdi açacağım. Umarım kılıç çıkar. Benim kılıcım yok. Niye benim kılıcım yok ya? Ah. Aha. İşte bu. İşte bu. Çok şanslıyım gerçekten de, mükemmelim. Şuradaki şeyleri çok merak ediyorum. Bunları niye açmamışlar acaba? Şurada biri var. Onu da öldüreceğim tabii ki de ama ilk önce bunu açacağım. Yani gene gereksiz şeyler çıktı. Bu kılıcı bana yeter. Zaten bu ateşli bir kılıç. Ama bu tuzak da sanırım. Buraya doğru mu geliyor? Tam gelirken vuracağım onu, aşağı düşecek. Düşüremedim. Olmadı. Onu düşürmeyi umuyordum. Benim bloğum yok. Benim blok bulmam gerekiyor. Kılıç falan var ama blok yok. Lan slime attı. Kes. Uf, tek attım. Tek atamadım. Tek at. Tamam. Tamam, mükemmelim. Bunu fırlatıyor muyduk? Yok, fırlatmıyor musunuz? Bunu at gitsin, gereksiz bu. Ve onu nasıl öldüreceğim? Buradan oraya zıplayabilir miyim acaba? Biri de oradan geliyor. Dur, şunu vurabilirim. Tam gelirken vurursam bence o düşebilir. Onun da mı oku var? Aynen, sanırım onun da oku var. Bak bak, düşüreceğim onu. Düşüreceğim onu. Ağzına sıçtım onun. Vur. Olmadı. Olmadı.
Buraya gidip ilk önce onu almayı düşünüyorum. Orada saklanıyor. Görmediğimi sanıyor ama görüyorum, vur. Vur, benim zırhım daha iyi, benim zırhım daha iyi. Benim kılıcım da mükemmel. Yes, işte bu. Neyi var? Otomatik yay. Bunu alabilirim aslında. Bu güzel. Ha, şu blokları da alırız. Tam mükemmel olduk. Burada ne var? Ha, bunlar gereksizmiş zaten. Diğeri orada. Ha, tek ikimiz kalmışız zaten. Onu öldürünce iş bitiyor. Vur. Dur. Az kalsın düşürüyordum onu. Tarama lan, oku boss'u harcadım. Oku boss'u harcadım ya. Lan nasıl gideceğim, onu öldüreceğim. Tamam, şimdi onu öldüreceğim işte. Orada saklanıyor şu anda. Beni fark etmiyor mu? Lan, lan buraya bakmıyor bile bu. Nerede o? Atladı aşağı, vur. Alacağım onu, alacağım onu. Kaçıyor sanki. Aynen kaçıyor, vur. Düşür. Kazandım. Yes. Aa, sıcak patates çıktı. Mükemmel, hem de iki tane. Bunları fırlatacağız. Onların götünü yakacağız onların. Buradan ne çıkacak? Sanırım bu balçık asası herhalde. Aynen öyle. Balçık asasını severiz. Buradan hemen demir kılıç yapabilirim ama ilk önce... Lan tuzak çıktı, al çabuk. Zırhı al çabuk. Zırh gidecek, zırh gidecek. Lan nasıl alacağım bu zırhı? Ağzına sıçayım ya. Lan ben bu zırhı nasıl alacağım? Al çabuk, al çabuk. Tamam, kaptım zırhı. Tamam, kurtardık. Panik yok, panik yok. Dur, hangisi daha iyi? Herhalde bu büyülü olan daha iyidir. Full büyülü olacağım. Şuradan şey yapacağım şimdi. Demir kılıç. İşte bu. Tamam. 19 tane bana zaten yeter baya. Orada biri var. Onu öldürsem mi acaba? Onu öldürebilirim balçık asasıyla, balçıklarla beraber. Artık demir kılıç yapacağım. Demir diyorum, elmas kılıç yapacağım. Tamam. Buradan ne çıkacak? Patates çıktı. Balçık atacağız. İndir. Yapıştır. İndir. Vur. Vur. İndireceğim onu, indireceğim onu, indireceğim onu. Tamam, balçıklar da vuruyor. Balçıklar da vuruyor. Hadi. Hadi. Yes. İşte bu. Herhalde bana bir şey yapmıyorlar. Aynen. Mükemmeliz. Mükemmel bir takım oldum balçıklarla. Bir şeyler patlıyor orada. Tamam, artık köpeğim de var. Artık köpeğim de var. Ve tavuklarım da var. Ama onların sesi çok fazla çıkıyor şu anda. Asu ölmüş. Neyi var? Aa, bu benim işime bayağı bir yarar. Başka ne var?
Şu oklar da işime yarar. Şunu da alalım. Şunu şöyle koyalım. Şu TNT bir işime yaramaz çünkü çakmam yok. Benim yemek yemem lazım. Tamam, bu yemekler benim işimi görür zaten. Ya orada biri var. Elmas köpek de burada. Dur bir dakika. Atacağım şimdi. At. Tamam, indireceğiz onu. Ne oluyor lan? Lan benim iki tane mi köpeğim vardı? Biri öldü. Lan iki köpeğim de öldü. Bana bir şey... Bana biri ok mu atıyor? Lan! Hadi bakalım şansımıza ne... Şansımı... Ben... Tamam. Tamam, bu şanslı bir şey bence. Artık bulon var. Karşıya geçebilirim. Orada bir şey var. Canavara bakın. O canavar bizim içimizden geçebilir. Buradan ne çıkacak? Tamam. Bunlar güzel. Şuradan ne çıkacak acaba? Tavuk yumurtası çıktı. Bu benim çok işime yaramaz. Bana kılıç lazım. Ama kılıcım yok. Böyle çok şanssızım gerçekten de. Oğlum bok gibi şansım var ya. O ne lan? Az önce onu gördünüz mü o garip şeyi? Lan bu bir şeyler atıyor bana. Benim kılıcım da yok. Yana gitsem ölürüm herhalde. Oç, patlayan oku var. Dur bir dakika. Ağzına sıçtım onun. Bu ne? Uzun süre yenileme, sıçrayan iyileşme. Tamam, bunu da at bir tane. Tamam, mükemmelim. Uzun süreli. Tamam, iki tane tavuk. Tamam. Onu yenebilirim bence. Lan benim kılıcım yok. Bir şeyim yok ya. Orada biri var. Ben galiba bok yedim arkadaşlar. Bunu atsam, bu sert kum olduğu için düşmüyor. Onu şey denedim de. Aslında altına koymak lazım. Vur! Vur! Kaç kaç kaç. Bu ağzıma sıçtı. Hadi bakalım. Çok şanslı hissediyorum. Geçen el bok gibiydi ama olsun. Bence şansım iyi gelecek. Yani umarım. Çok güzel bir şansım var. Gerçekten mükemmel bir şansım var. Kova bulalım da onu alalım. Ziyan olmasın. Aslında benim bloğa da ihtiyacım yok. Çünkü şeyim var. Oradan düşseydim çok kötü olurdu. Tamam, benim bayağı bir şeyim var ama hiçbir kılıcım yok ya da hiçbir şeyim yok. Aslında şu arada boş herhalde. Doluymuş. Ama bunun hiçbirini açmamış lan bu. Tamam, kılıcı aldık. Vur şunu. Sürpriz olacak ona. Lan ona elmas kılıcı var ama ya. Ama aldım onu, aldım onu. İşte bu. Gerçekten mükemmelim. Adaya baskın yaptım. Şunları şöyle al. Tamam. Tamam, artık elmas kılıcım var. Elmas kılıç. Ve ejderha yok, TNT'ymiş bu. Oğlum bu el bayağı iyi ya.
Birinci el de güzeldi de. Ama bir sürü asam oldu. İşte bu, onların içinden geçtim. Dur, başka bir şey yok sanırım. Bir patlama sesleri geliyor. Buraya gidebilirsem iyi olacak. Ama adam düştü. Aslında oraya mı gitsem ama burası herhalde daha iyi bir şeyler çıkabilir. Ne çıkacak? Çok güzel bir şey çıktı gerçekten de. Zaten daha 3 tane daha şeyim var. Bu gereksiz, at bunu. Ama ben bu arada bunu niye ben düzenlemedim? Lan gene elmas çıktı. Bunu da at. Tamam, blok çıktı. Bu benim işimi görür gerçekten de. Tamam, artık 2 tane koyun var. Memati, Necati. Bu kadar basit. İsim koyma konusunda da bayağı iyiyimdir. Sonra TNT'yi patlatalım. Lan bunlar yaşıyor mu? Dur bir dakika. Bunlar ne? Sanırım o buga girmiş, bu yaşıyor. Ama ölecek. Wow, çok mükemmel. Deri zarı buldum. Bir de aynısından buldum. Gerçekten bayağı şanslıyım. Bunu atalım, bu gereksiz ya. Bu ne? Tamam, bu güzel. Bu güzel. Bu ne? Sıçrama iksiri. Aslında buradan mesela blok koymadan bununla atlayabilir miyim? Kesin atlayamayacağım. O yüzden denemeyeceğim. Ama denesem mi? Kaç dakika? 3 dakikaymış. Aslında bunu içsem ağzına sıçayım. Ağzına sıçtığımız zombisi. Denesem mi lan? Denemeyeceğim. Bakalım. Ha, çok az zıplıyor zaten. Tamam, şunu alalım. Bakalım ne çıkacak. Çok iyi. Mükemmeliz gene. Tamam, şunu at. Bu gereksiz. Orada cadı var. Bu ne? Tam of of of. İşte bu. İşte bu. İşte bunu bahsediyordum. Bu arada bunu şöyle alalım. En azından kılıç yerine. Lan! Vur! Vur! İndir! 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 İndir!